Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bugün sizi farklı bir arka planla karşılıyorum. Çünkü bazı teknik aksaklıklar oldu ve şu anda bu arka planla çekmek zorundayım. Birazcık sade ama yapacak bir şey yok. Bugün de böyle olsun. Şimdi bugün itibariyle yeni bir seriye başlamaya karar verdim. Bu serinin adı da Pazar Sohbetleri gibi bir şey olacak. Yani henüz düşünmedim. Ama büyük ihtimalle öyle bir şey olur. Çünkü fark ettim ki böyle birkaç haftadır pazar günleri video çekiyorum ve video yayınlıyorum. Böyle bir seriyi neden oluşturmayalım diye böyle bir şey aklıma geldi. Pazar Sohbetleri serisine hepiniz hoş geldiniz tekrardan. İsim değişikliği, yani farklı isim önerileriniz varsa tabii ki de alırım. Ama şu anlık bu. Bugün kahve değil sıcak çikolatamı aldım. Çok tatlı. Gördüğünüz gibi yeni bir kupam var. Bunu gösterdim mi bilmiyorum. Göstermiş olabilirim. Aslında daha yeni bir sürü kupam var ama her hafta artık farklı bir kupayla çekeceğim. O kupalarımı da göstereceğim. Bugünlük bu. Şu anda aslında hiçbir tat alamıyorum. Belki sesimden de anlaşılıyordur. İki gündür hastayım. Ve grip gibi değil, böyle vücut ağrısı gibi garip bir hastalık. İyileşiyorum. Şimdilik iyiyim yani. O yüzden iyi olduğum için de video çekmek istedim. Kamerayı açtık. Geçen hafta pazar günü ya da pazartesi günü olması lazım. Ablamlar Fransa'dan geldi. Eniştemle beraber Fransa'ya gitmişlerdi. Oradan getirdikleri birkaç parça bir şey var. Bunları göstereceğim. Öncelikle bir tane çikolata getirmişlerdi bize Kinder'in. Böyle top şeklinde olan bir çikolata. Şuraya bir resmini koyarım. O çikolatayı yedik ama çok güzel arkadaşlar. Burada da var bu arada. Eğer Kinder seviyorsanız sürpriz yumurta falan, onun minik hali. Çok güzel. Hepinize tavsiye ederim. Biz hemen bitirdik onu. O yüzden şu anda tabii ki gösteremiyorum. Sonrasında birkaç tane anahtarlığımız var. İlki benimkini göstereyim. Şu. Bu bu arada benim okul anahtarlığım. Ee, öğrencilerimin almış olduğu bütün işte şeyler, anahtarlıklar falan burada. Şu, şu Fenerbahçe'nin olan şunu bir öğrencim yapmıştı bileklik. Şunu da bir öğrencim getirmişti. Şunu da, şu Fenerbahçelileri de. Bu işte getirdikleri Paris anahtarlığı var şöyle. Ben bunu aldım. Diğerleri biraz daha minnoş. Çok güzel. Üzerinde işte Eyfel var. Çok güzel, bunu aldım ben. Bir tanesi şu pembeli olan. Bunlar B T S'in şeyine benziyor bu arada. B T S'in de böyle şeyleri vardı sanki. Burada Paris yazıyor. İşte arkasında bir şey Paris yazıyor mu bilmiyorum ne yazdığını. Diğeri de bu. Bu da yeşil rengi. Bu da çok güzel. Yani ben aslında bunlardan yapmayı düşünüyordum ama sonra dedim ki Ceren artık sen büyüdün yani.
Yiyeceğim yani. İkisi de çok güzel. Birkaç tane makyaj ürünü getirmişler. Sephora'nın şu mini seti. Shine and Glow Set diye geçiyor. Bir tane C vitamini var içerisinde. Bir tane Luminizer dediği bizim bilmediğimiz, yani ne olduğunu bilmediğimiz bir şey. Sanırım highlighter. Highlighter'dan da farklı pudra da diye geçiyor. Şöyle bir set. Bu sette şu Luminizer dediğim şey şu. Yani bunu deneyip görürüz. Şu anda bilmiyoruz ne olduğunu. Şu e, C vitamini, C artı E vitamini Super Glow Serum diye geçiyor. Ya benim bunlarla çok bilgim olmadığı için bir şey söyleyemiyorum. sıfır yedi numara Sephora'nın bir tane ruju var. Bunu hatta açıp göstereyim. Şöyle bir renk. Çok güzel böyle bir mini bir set. Burada e, yurt dışından gelen paketleri açmaya bayılırım. Bu daha ilk bu arada yurt dışı paketi açılışı. Ablamlar bir de şey e, balayında Mauritius'a gittiklerinde bize anahtarlık almışlardı. Bayılırım yani böyle paket açmaya zaten bayılırım. Ama yurt dışı söz konusu olduğunda daha da bayılıyorum. <laughs> Diğeri de şu. Bu da arkadaşlar Fenty Beauty'nin mini seti yine. İçerisini hemen gösteriyorum. Şu şekilde. İki tane, iki parça bir şey var ama ablam buna bir tane daha eklemiş. Birincisi şu Fenty'nin e, krem allığı. Krem yazıyor üzerinde. Numarası da sıfır iki Petal Poppin. Şöyle bir tatlı bir renk. Şöyle. Pembe. Çok güzel. Diğeri şöyle bir Fenty Beauty'nin mini maskarası. Böyle. Bunları henüz bu arada kullanmadık. Kullanmaya kıyamıyoruz. Ee, yakında kuzenimin nişanı var. Orada <laughs> kullanacağız. Öyle karar verdik yani. Fenty Beauty'nin rimeli. Bir de bu e, Huda Beauty. Evet. Onun maskarası. Şu. Bu da mini. Bunları deneyeceğiz. Bu da Verivanta diyemiş ismi. Birisi Huda'nın, birisi de Fenty Beauty'nin. Huda'yı ablam buraya kendisi koymuş. Böyle. Ve benim ee, bu hediyelerdeki en beğendiğim kısma geliyoruz arkadaşlar. Tabii ki de ben e, ablamlar Fransa'ya gittiğiniz zaman bana bir Fransa ile alakalı bir charm alın demiştim. Çünkü ülkelerin kendine ait charmları var biliyorsunuz, burada olmayan. Mesela Fransa'ya ait sadece orayı yansıtan charmlar oluyor. Normalde Eyfel Kulesi'ni ben istemiştim ama Eyfel Kulesi burada da varmış. Yani ben onu bilmiyordum. Burada da olduğu için onlar başka burada olmayan bir şey almışlar. Şu paket. Bu arada buradaki paketleriyle aynı paketleri. Ama tek farkı şurada Made in China yazıyor yani. Niye öyle bir şey var bilmiyorum ama Made in China yazıyor. Şöyle bir charm. Şu anda görmüyorsunuz ama üzerinde Kesla V yazan bir charm. Yani öyle mi okunuyor bilmiyorum tabii ki de. Ama Kesla V'nin anlamı hayat bu demekmiş yani. Eniştem öyle dedi. Öyle de bir şarkı da var. Sonra biz charmlara çok taktığımız için ve ben bu charm'a aşırı mutlu olduğum için e, yani böyle bir ara charm aşkı gelip gidiyor ya insanlara. Yani bana öyle oluyor en azından. Gittim kendime de şöyle bir sarı Murano charm aldım. Şöyle bir şey.
Sarı Murano Charm. Bildiğiniz basit sarı bir Murano Charm. Onları beraber takıyorum. Hatta takayım. Pandora'm burada. Şöyle yapıp üzerine Keslavi'mizi de, hayat bu olan charmımızı da şöyle takıyoruz. Bakın şöyle. Şu anlık benim charmlarım bunlar. İşte bir tane kalpli var. Ee, bir tane bu çiçekli olan var. Onun üzerinde de ne yazıyordu? Learn, Grow and Love yazıyor. Bir tane sarı Murano'm var. Bir tane de şu işte Fransa'dan gelen var. Benim hayalim hep e, gittiğim ülkelerde charm alıp takmaktı. Bu ilk charmımı ben gidip almasam da sonuçta oldu. Çok güzel. E, o yüzden umarım gerisini de ben doldururum diyeyim. Bu bir şey olsun. Şöyle görünüyor. Şu zaten bilekliğim. Şu da Pandora. Diğer bir kere hediye vermişlerdi. Hani bir limiti geçince hediye veriyorlar ya. Şu da normal bir bileklik. Böyle görünüyor. Bayılıyorum böyle şıkır şıkır. Böyle tatlı bir hediyeleşme oldu arkadaşlar. Hediyeleşmemiz bu kadardı. Normalde benim planım yeni yılda artık ders çalışmaya başlamaktı. Ama hasta olduğum için başlayamadım. Ve bu hafta öğrencilerin sınav haftası. Ee, onların sınavlarını falan hazırladım. Sonra işte yarın mesela e, sınav günümüz bizim. Bilişimin sınav günü. Onların sınavlarını yapacağım. E, notları girmem gerekiyor. Seçmelilerin tamamını sınavını yaptım, bitirdim. E, onların notları var. Diğerlerinin notları var falan. Sonra zaten dönem bitecek. İki haftalık bir tatile gireceğiz. O tatilde de artık çok güzel çalışırız diye umut ediyorum. Bilmiyorum devam edecek miyim, etmeyecek miyim? O konuda da bir kararsızlık var şu anda içimde. Böyle. Bunları tabii ki ilerleyen süreçlerde konuşacağız. Bugünlük konumuz böyle hediyelerdi. Güzel bir sohbet oldu bence. Ben böyle video çekmeyi seviyorum. Bilmiyorum siz izlemeyi ne kadar seviyorsunuz ama izlemeyi seviyorsanız beğenin ki ben de çekmeye devam edeyim pazar sohbetleri videosunu. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki e, haftada ne konuşalım? Onunla ilgili yorum yazabilirsiniz bu arada. Kesin ben konuşacak bir şeyler bulurum da yine de bulamazsam <laughs> siz yorum yazın. Beraber yapalım. Şimdi gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bye.